Hepinize merhabalar arkadaşlar. on beşinci soruda bir integralle çözülen hacim sorusu. X eşittir sıfır, y eşittir iki x doğruları ve y, y eşittir bir artı x kare eğrisiyle oluşturulmuş bölge x ekseni etrafında döndürülüyor. Oluşan cismin hacmini temsil eden integral kabuk tekniği e, kullanıldığında aşağıdakilerin hangisiyle ifade edilebilir? Genellikle bu tip sorularda arkadaşlar e, pul yöntemi, Türkçesi pul yöntemi olan yöntemle çalışırdık ama burada özellikle altı çizilerek kabuk tekniği denilmiş arkadaşlar. Bu önemli. Yine bölgeyi resmetmekten başka bir şansımız yok arkadaşlar. Bakın hani şıklarla yani burada hiç e, birebir örtüşen bir şey yok. Dolayısıyla bölgeyi çizeceğiz ve ona göre konuşacağız. Yani ölçülü çizmeye çalışacağım. X eşittir sıfır. Arkadaşlar x eşittir sıfır neresi oluyor biliyor musunuz? Tam bu y ekseni oluyor aslında. Tam üstüne yerleştirebilirsem y ekseni x eşittir sıfır doğrusu oluyor. Okey, burasıdır. bir artı x kare aslında orijinden bir birim yukarı ötelenmiş bir parabol. Kolları yukarı doğru açılan bir paraboldür. Şuraya ben bir birim diyecek olursam eğrimin kollarını şöyle açmayı düşünüyorum. X kare artı bir diyelim, fark etmez. Y eşittir iki x'te x bir olduğunda yani hem orijinden geçer tabii ki e, x bir iken de y'nin iki olduğu bir e, doğrudur. Sanırım bu şekilde çizebilirim doğrumuzu. Evet, böyle bir doğru arkadaşlar. Bu doğru y eşittir iki x doğrusu. Şuraya yazalım. Tabii o doğruyla e, şey kesişiyor bir yerde. E, çünkü bölgeyi tam, tamamlamak için bunu yukarı doğru devam ettireceğiz. Bunlar kesişecekler arkadaşlar. O şeye çok takılmayın. Aslında birazcık daha açılarak gidiyor. Öncelikle bölge neresi? Bakın diyor ki Ha, bir dakika, aslında düzeltiyorum ya. Ee, kestirmeye gerek yoktu aslında. Doğru. X eşittir sıfır diyor. Şunu bir geri alalım. Buna gerek yok. Kafanız karışmasın. X eşittir sıfır. Burası. Y eşittir iki x. Burası. bir artı x kare eğrisi burası. Yani bölge bura. Biraz ufak oldu ama idare edeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ee, açıkçası şuradaki x değerini bulmak tam sayı değil gibi gözüküyor bu. O tabi e, tam sayı gibi e, derken tam sayı değil. sıfır ile bir arasında bir sayı. Şimdi hangi eksen etrafında döndürülüyordu? X ekseni. Bu da önemli. Çünkü kabuk yönteminde hatırlayın arkadaşlar. E, hacim şöyle hesaplanırdı. Eğer tek bir tane eğri olmuş olsaydı, burada birden fazla eğri var bu arada. Tek bir eğri olmuş olsaydı neydi bizim formülümüz? iki pi e, çarpı işte buradan A'dan B'ye diyelim. Kabuk yarıçapı çarpı kabuk yüksekliğiydi. Burada da bu arada tabii x ekseni etrafında döndürdüğümüz için arkadaşlar şu kabuk yarıçapı daima y olurdu. O sebeple e, integralimizin değişkeni burada y'dir. Eğer y ekseni etrafında çeviriyorsak formülü gereği kabuk yarıçapımız x oluyor. Burada da zaten şıkların dördüne baktığınızda dördü hep y ile ilgili. Sadece bu E şıkkı x ile ilgili. Zaten bu atmasyon bir şık olduğu belli, diğerlerinden farklı. Yani bulacağımız integralin değişkeni y olacak. Peki bu kabuk yüksekliği nedir? Ee, öncelikle y ekseni olduğu için arkadaşlar şu kesişen noktanın değerini bir bulalım. Yani tabi bunu bulman için, e, bu, bunu bulmak için de fonksiyonları e, y'ye göre yazmak gerekiyor. Yani y eksi bir eşittir x kare deriz. Buradan x artı eksi karekök içerisinde y eksi birdir. Eğrinin sağ tarafındaki kol olduğu için biz burada pozitif olan alacağız tabii ki. Yani karekök içerisinde y eksi bir olacak bir tanesi. Ee, buna tabii benzer şekilde x eşittir y bölü iki diğer <clears throat> eğrimiz olacaktır. Ee, yani bunları birbirine eşitleyip arkadaşlar y'yi bulmamız lazım. Hangi y değeri orada? Biz onu e, kullanacağız. Bakalım.
Yani <clears throat> soruyu ben doğru okudum, doğru çizdim diye düşünüyorum ama bir taraftan da bir taraf tekrar bir kontrol edeyim. Çünkü videonun geri sarması yok. X eşittir sıfır, evet. Y eşittir iki x, evet. E, tamam. Acaba başka bir yer yok ki. Bu, bu kadar oluyor, doğru. Peki y bölü iki eşittir karekök içerisinde kök y eksi bir. Bunları çözmeyi hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Karesini alacağız her tarafın. Y kare bölü dört eşittir kök y eksi bir. Y kare eşittir dört y eksi dört. At bunu bu tarafa. Evet. Y kare eksi dört y artı dört. Matematiksel olarak her şey doğru arkadaşlar. Sadece çizimde benim e, sıkıntı var. Olsun. Yani bu y eksi ikinin parantez karesi olacak. Dolayısıyla y burada iki. Yani ben burada çizim yaparken hani ikiyi burası koydum arkadaşlar ama tabii ölçülü çizmediğimiz için aslına bakacak olursanız şunun kesiştiği yer ikiye denk geliyor. O önemli. Yani ben bu parabolü birazcık daha dik çizmeliydim gibi düşünün. Ee, kesiştikleri yer tam da oraya denk geliyor arkadaşlar. Evet, o zaman kabuk yarıçapı, kabuk yüksekliği neresi oluyor? Şimdi sıfırdan bire kadar, yine burada sıfırdan bire kadar bir özellik var. Sıfırdan bire kadar arkadaşlar sadece x eşittir y bölü iki eğrisi var. Bakın şurasıdır kabuk yarıçapımız. Şey pardon, kabuk yüksekliğimiz burasıdır. Ee, onun da denklemi y bölü ikidir. Artık ben e, yavaş yavaş şu formülü şuraya yazmaya başlıyorum arkadaşlar. Hacim eşittir. Y'ye göre alıyorum. iki pi. Nereden nereye? Sıfırdan bire kadar. Bakın bir burası. Çünkü oraya kadar bir şey yok. İki yer arasında kalan alan falan yok. Sadece tek bir sarı doğru var burada. O zaman sıfırdan bire kadar ne dedik? Kabuk yarıçapı. Kabuk yarıçapımız y bölü iki.
Çarpı kabuk yüksekliği. Kabuk yüksekliği, pardon, yani düzeltiyorum ya. Yani aynı şey, çarpmada da bir değişme özelliği var da. Kabuk yarıçapı y çarpı kabuk yüksekliği y bölü iki dy. Birinci integralimiz bu. Yani şu minnacık <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın çok minnacık oldu ama hani şunu birazcık şöyle açsam ben şurada. Şöyle bir eğri var. Böyle bir doğru var ve şurası var. Ee, burası arkadaşlar bir, şurası da iki biliyorsunuz ki. Ee, o arası için konuşacak olursak işte üstteki eksi alttaki. Yani üstteki ne oluyor? Bu. Alttaki de e, kök y eksi bir oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani yarıçap olarak baktığımız zaman <clears throat> hani o yarıçap şurası olmuş oluyor. Yani pardon arkadaşlar. E, kelimelerim birbirine karıştı, farkındayım. Yarıçap değil, yükseklik. Yükseklik olarak baktığımız zaman orası burası oluyor arkadaşlar. Yani e, y bölü iki değil mi? Üstteki bu çünkü eksi kök y eksi bir. Burası. Dolayısıyla burası birden ikiye kadar devam ediyor. Eksi, pardon, <clears throat> niye eksi olsun ki? Artı birden ikiye iki pi çarpı e, burası y, kabuk yarıçapımız y ve yüksekliğimiz y bölü iki eksi karekök içerisinde y eksi bir dy. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar şıklarda yok. Aslında yok, evet, ama biz onu benzeteceğiz. Nasıl benzeteceğiz? Öncelikle ikileri sadeleştirdiğimizde bakın pi çarpı sıfırdan bire y kare dy oldu. Bu bile arkadaşlar aslında <clears throat> bir test için doğru cevap bulmanıza yeter ve artar. Çünkü hiçbir şıkta bakın öyle bir durum yok. Sadece C şıkkının doğru olduğunu görüyorsunuz. Devamında bakın yine ikiyi buraya dağıtalım arkadaşlar. ikiyi dağıttım. O iki bunu götürdü. Şunun önüne de iki geldi. Birden burada pi var. birden ikiye. Y'yi dışarı dağıttığımı düşünün. Şuraya da bakın aslında bir y eklenmiş. Gördünüz mü? Sonradan buraya bir y eklenmiş veya oraya bir öğrenci onu yazmış. O olmalı çünkü y buraya dağıtılıyor. Y buraya dağıtıldığı zaman y kare eksi y çarpı karekök içerisinde y eksi bir oluyor. Dy oluyor. İşte bu e, hacmi veren kabuk yöntemiyle oluşacak olan bu üç boyutlu cismin hacmini veren ifade budur arkadaşlar. C şıkkında e, şimdi ben ben bir e, eksiklik yaptım. ikiyi dağıtmadım. ikiyi de şuraya koyuyorum. Dosdoğru bu şekilde bu formülle, bu ifadeyle hesaplanabilir arkadaşlar. <clears throat> Yani açıkçası burada karşılaşabileceğiniz en üst seviye zor sorulardan biri. Yani açık konuşmak lazım. Bunu da kabul etmek lazım. Çünkü karma karışık bir şekil. E, onu düzgün çizmek lazım. E, kabuk yöntemi zaten e, orada yüksekliği belirlemede bazen zorlanabiliyor öğrenciler. Yani yarıçap zaten hani kolay. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde yaptıktan sonra tabii ki doğru cevap her zaman bulunuyor arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Beğeni yapmayı unutmayın. YouTube'da bir algoritma var. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok farklı kitlelere ulaşıyor bu video. Belki yabancı insanların bile önüne düşüyordur, bilmiyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.